Hepinize merhaba arkadaşlar. Yemeli mi yememeli mi tarif kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en güzel, en kalitesinden yoğurt tarifi vereceğiz. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce sütümüz e, buzdolabından yeni çıkmış, kaymağı alınmış bir süt. E, şimdi ona maya olarak yoğurt katacağız. Maya yerini görecek bir kaşık. Şöyle bir yemek kaşığı.
Soğuk süte koyuyoruz.
Evet.
Evet, sonra da karıştırıyoruz. Peki bundan sonra ne olacak biliyor musunuz? <laughs> Ocağın altını açıp e, serçe parmağımızı yakacak kadar. Ama biraz daha yakmayı geçsin. Hani çok az e, yanıyormuş gibi olsun. Çekin, ondan sonra kapatıp kavanozlara koyabilirsiniz. Mesela süt kaynadıktan sonra şey koyunca, yoğurdu koyunca o zaman bazen e, kesilme ihtimali oluyor. Soğuktan koyarsanız mayanızı hiç kesilme olmuyor. Hatta daha sıcak tutun, e, yoğurdunuz daha sert olacak. Emin olun buna. Ve ben bunu birazdan göreceksiniz. E, cam kavanozlara koyacağım. Ağzı açık bir vaziyette e, fırınımızın içine koyacağız.
Evet. Şimdi biraz yoğurdumuz ve sütümüz kaynasın. Yani biraz ısınsın. O sonra biz gelelim.
O zamana kadar da karıştırıyoruz.
Isınana kadar arkadaşlar, yani serçe parmağımız yanana kadar karıştırıyoruz.
Arada bakıyorsunuz yalnız.
Evet.
Şöyle mesela yapıyorum. Mesela şu anda dayanır. Elinizin temiz ve tırnaklarınızın kısa olmasına çok önem gösterin.
Ee, bir de bunu karıştırırken arkadaşlar püf noktalarıyla anlatıyorum. O yoğurt tanelerinin iyice gitmesini bekleyin. Olmazsa elinize dağıtarak kendiniz verin.
Böyle yaparak tam kıvamında bir yoğurt elde edeceksiniz. Size garanti ediyorum. Bitince de göstereceğim.
Evet arkadaşlar, parmağımız girince şimdi e, yanıyor parmağımız.
dört, ah!
<laughs>
dört saniye bekledim, yanıyordu. <laughs> Bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar bunu bu boyutlardaki e, yani siz istediğiniz boyuta koyabilirsiniz.
Bunlar bir, e, bir kiloluk. Bu da herhalde iki yüz milimlik falan. Ama e, bir yarım daha gerekebilir. Ona bakacağız.
E, istediğiniz büyüklükte kaplara ya da kavanozlara istediğiniz şekilde dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz koyalım. Gelelim. Şimdi arkadaşlar kavanozumuza e, sütlerimizi dolduruyoruz.
Tam bu görüntüde bir yoğurtum, yoğurt olacak.
Yani şu anda süt görünüyor. Fırınımızı hiç yakmadan koyacağım bunları.
Evet. Bir de arkadaşlar biz burada hazır maya kesinlikle kullanmıyoruz. Daha önce yaptığımız yoğurtları maya yerine kullanıyoruz.
Evet.
Ee, biz bir keresinde gerçek maya ile, yani gerçek maya dediğim bizim yaptığımız sahte değil tabii ki. E, marketlerde satılan maya ile denediğimizde e, yani olmamıştı değil mi anne?
Ya, ya da ben becerememiştim.
<laughs>
<laughs> Alışkın olmadığımız zaman böyle şeyler başımıza gelebiliyor.
Ama sorun değil. Eğer e, bunun gibi bir yoğurdunuz, yani fark etmiyor. Yoğurdunuz varsa onu maya olarak kullanabiliyorsunuz.
Ay, hala yanıyor musun sen? <laughs> Altı üç litre sütümüzden iki tane büyük bir litrelik, yani iki litrelik toplamda ve yarım litrelik kavanozlar çıktı. Kaymağını aldık, unutmayın. Ve fırını kapatıyorum. Hiç ısısını falan yükseltmeden en az dört beş saat fırında bekleyecek. Sabah kadar bile bekletiriz. Şu anda akşam bu arada. Ondan sonra da alıyoruz ve hiç sulanmadan oluyor. Daha sıcak olması daha iyi. Bunu unutmayın. Sıcak maya daha iyi oluyor.
Evet arkadaşlar, sabah görüşürüz, yoğurtlarımıza bakarız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yoğurdumuz oldu. Biz yaklaşık bir gece boyunca dinlendirdik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. İsterseniz küçük bir yorum da yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.